Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Timber oynayacağız. Burada ben kasacağımı söylemiştim. Ve kastım. O kadar fazla adayı büyüttüm ki arkadaşlar. Burada Rabbit işareti çıktı ama 10K toplamamız gerekiyormuş. Galiba para toplamamız gerekiyor. Ben de onu yapacağım. Sonra Rabbit yapacağım. Herhalde geçen bölümde kırmızı ağaçlar görmüştüm. Onlar gelecek. Öyle düşünüyorum. Bayağı iyi geçtim ben de. Mete de müsait değilmiş. O yüzden ben kendim çekiyorum bu bölümü. Şimdi böyle bayağı ağaç toplamam lazım. Böyle ben videoyu kapattıktan sonra böyle bir altın yağmuru geldi ve bütün ağaçlarım altın oldu. O yüzden bayağı iyiydi. Öyle bayağı güzeldi. Böyle bayağı 6K falan ağaç topladım. Sonra onları burada harcadım. Dur şurada yapayım. Evet. Düşündüğüm gibi bu ağaçlardan geldi. Baştan başladık şimdi. Şöyle direkt yine. Ya bu ağaçlar çok kolay. Ben direkt böyle adalar açayım. Bu ağaçları yükselteyim. Bu arada altın ağaç yerine şimdi ne gelmiş ona bakacağım. Belki başka bir ağaç gelmiştir. Yo, yine altın ağaç, altın ağaç. Şimdi şuradaki adayı açalım. Bu tarafta bir kulübe vardı. Yine vardır herhalde. Bayağı güzel oldu. Ben de bu oyunda Rabbit olduğunu bilmiyordum. İyi oldu yaptığım hem de. Şimdi böyle bir 100 kasalım. Ondan sonra satarız odunlarımızı. Hadi bakalım. Allah, yanlışlıkla sattım şurada ya. Neyse, ben şimdi az önce kazdıklarımı da satayım. Böyle ada açayım. Sonra şurayı açayım. Böyle genişleteyim olabildiğince. Şöyle yükseltirim burada. Baltamı da böyle bir 100 yapayım tekrardan. Bir baltamı yükselteceğim.
Yani ne güzel adamlarım çalışıyordu en azından. O da para veriyordu bana ya. O güzeldi şimdi. Yok. Şöyle 80 oldu. Şöyle kenardan kenardan geçelim. Bu tarafa tekne açılıyormuş. Böyle bu tarafa doğru. Acaba yat mı gelecek bu sefer? Hangi gemi gelecek? Merak ediyorum. Şimdi o yüzden şu tarafa doğru açayım. Biraz daha. Şöyle bir tane daha açalım. Şimdi böyle bayağı büyüteceğim ben. Aha. Evet. Altın yağmur dediğim şey buydu. Böyle altın yağıyordu gökten. Şimdi bu benim için çok iyi oldu. Yeni başlangıçta bayağı param olacak. Ağaçlarım sonradan dönüşüyor. O yüzden hızlı olmam lazım. Zaten az ağacım var. Tekrardan altın ağaç olmayacağı için. Ama aslında daha fazla ağacım olunca yağsaydı daha güzel olurdu. Bayağı az yağıyor çünkü. Şimdi birazcık baltamı yükselteyim. Bu biraz olmadı ama daha fazla. Böyle bir şeylerimi yükselttim. Artık bu ağaçları tek atıyorum. 2 saat uğraşmama gerek yok. 3. bölümde Mete de görünce bence çok şaşıracak. Kırmızı ağaçlar ben Robux'la alınıyor sanmıştım. Robux veriyorsun, ağaçların kırmızıya dönüyor. Öyle sanmıştım ben. Ama öyle değilmiş. Rabbit yapınca kırmızı geliyormuş. Acaba bir dahaki Rabbit'te ne gelecek? Onu da 3. bölümde Rabbit yaparım. 3. bölümde de bir dahaki Rabbit'i herhalde yapmış olurum, bilmiyorum. Şimdi 234 tane topladım. Yine şuradan yükseltelim bir tane baltamızı. Sonra da altın ağacı yükselteceğim. Altın ağaç yani daha fazla veriyor. Şimdi ben böyle biraz kasacağım.
Baya şimdi birazcık böyle konuşmadan yapıyorum ama yine yapıyorum ben, böyle dikkatimi oraya veriyorum. O yüzden konuşmuyorum. Ama konuşurken de yapabilirim yani. Konuşacak bir şey bulamadığım için konuşmuyorum. Şimdi şurada altın ağacı yükseltelim. Altın ağaçlar çıksın. Şimdi şuradaki adayı açalım. Ya ben para verdim, açıl. Allah. Ne oldu lan? Adanın altında kaldım. Ben bir reset çekiyorum ya. Adanın altında kaldım çünkü. Ay, şurada bir tane altın ağacım var. Aha! Bir tane işçim var. Tamam, bu evi açtık. Şimdi biraz daha odun toplayayım. Şimdi worker yükseltelim bir tane. Biraz daha adamımız olsun. Bir tane daha koydum. Şu an 3 tane adamım var. Evet. Altın ağaçlar yine çıkmaya devam ediyor. Şu an başka altın ağaç yok. Bayağı iyi şu anda bence. Rabbit ve başlangıca göre bence şu an iyiyim. Bu oyun hakkında bildiğiniz farklı bir şey varsa yorumlardan yazabilirsiniz. Birinci bölüme de bakabilirsiniz. Ben birinci bölümü dün çektim ama yayınlamayı unutmuşum. Bugün yayınladım. Evet, ben küçük bir sıkıntı oldu. Ben bir hemen onu düzelttim. Şimdi devam edelim. Bayağı ben ya böyle kasarken sessizim ha. Neden olduğunu anlamadım. Böyle sanki ağzım bantlanmış gibi hiç konuşasım gelmiyor. Bir şey yaparken böyle mesela. Ders harici. <laughs> Böyle 1000K param oldu. Şimdi ada açayım biraz. Gel bakayım. Sen de açayım şöyle. Sen de gel. Sen de. Sen olmazsan olmaz. Evet, teknemi çok hızlı bir şekilde açtım.
Çünkü teknenin nerede olduğunu biliyordum. Şimdi biraz daha arkadaşlar ben bir 400 kasayım, geliyorum. Arkadaşlar ben dayanamadım, bir 70 daha kazdım. 470 oldu. Şimdi şunları satayım. Böyle bir 1000K falan olsun. Şuradan biraz altın ağaç alalım. Direkt bir tane altın ağaç geldi buraya. Şimdi böyle bayağı iyi oldu ya. Bu alt direkt böyle her şeyin yerini bildiğim için açabiliyorum. La 4 liram var. Nasıl bir şey? Az önce 4 liram vardı. Bakalım şuradaki, evet şu tarımı açtık. Şuradaki adayı da açalım. Bayağı hızlı ilerledim ya. Şu ortaya gitsem mi acaba? Ortada bir şeyler var gibi. Anlamadım, ben de hiç ortaya gitmedim. Hadi bakalım. Şu anlamadım ben bu teknenin sürülüş şeklini ya. Doğru düzgün süremiyorum. La bu ada hareket ediyor. Heh. Burada ne var la? Burada bir şeyler yapıyorlar. Şurada mi? Bu ne? Bu ne ya? Kendiliğinden de ilerliyormuş. Dur canım. Aa, 200 coins verdi bana. Bu ağaç da herhalde sonra yükseliyor. Anlamadım. Hadi ben de reset çekeyim. Şimdi uğraşamam tekneyle tekrar gitmeye. Şurada resetimizi çektik. Denizin dibinde öldük, bittik. Odunları sattık. Hadi bakalım. Şimdi şurada teknemizi spawnlayalım.
Artık teknem o tarafta değil. 250'ye bir tane daha da açtım. Ben böyle bayağı iyiyim ha. Keşke şu anda altın yağmur yağsa. Şurada sağ tarafta bir şey var. Şöyle. The Ground Boost. Büyük bir ağaç mı gelecek? Ne olacak anlamadım. Böyle patron ağaç gibi bir şey mi gelecek? Ya da yine altın yağmuru falan mı yağacak? Aa, gitti yandan o. Ay düşüyordum. Bak böyle bayağı şu anda iyi böyle topladım. Böyle biraz daha toplayayım. Şöyle bir 500 tane daha toplayayım. Burada. Hadi böyle devam edeyim ben, birazcık nedense sessiz kaldım. Arkadaşlar bu arada kamera falan da olabilirse ben belki bilgisayardan da çekebilirim. Bilgisayarımda da Roblox var ama nasıl yapıldığını ben bilmiyorum. Çekebilirsem oraya da çekerim. Ama aynı kanalı nasıl yükleyeceğim? Onu bilmiyorum. 1000K topladım şimdi böyle. 2000 liram oldu. Şimdi şuradan ne yapsam? O kadar fazla altın ağacı arttırdım ki. O ağacı ben kıracağım. O ağacı ben kıracağım. Şimdi şuradaki altın ağacı da kırayım. Şu an bayağı iyi gidiyorum. Böyle herhalde bayağı daha ilerleriz videoda yani. Böyle bir 15 dakika daha yaparız.
Şöyle devam edelim kasmaya. Huh. Şöyle şuradan baltayı yükselteyim bir tane. Şöyle birazcık adaları açmaya yöneleyim ben ya. O yüzden birazcık böyle ben biraz kasayım, geliyorum. Arkadaşlar ben bir 1490 kastım. Hadi 1500 oldu. Burada 3000 liram oldu. Ve birazcık adaları açacağım. Şu arka tarafta da ada açtım ben. Şöyle yardırıyor. Şöyle yardırdım ya adaları. Şöyle yakında bir balık yeri açacağım. Şöyle şu taraflarda falan. Şöyle satalım. 430 oldu. Şöyle şuradaki bir adayı daha açalım. Şöyle olabildiğince ada açmaya çalışıyorum. Adalar da benim, ay adamlar da benim işimi yapıyor. Küçücük bir adaydık ya. Şu kadar yerimiz vardı. Şöyle. Şu azıcık bir yerimiz vardı ya. Şimdi ben bu adamı sinir etmez miyim? Lan. Nasıl kazdı? Havayı kazdı adam. Kalan şu parçayı mı kazdı böyle? Bana para gelmiyor ama. Yap. Bir yer daha. Adamların bana verdiği parayla bir yerleri açıyorum. Ve arkadaşlar yan tarafta inşaat yapılıyor galiba. Çekiç sesleri geliyor. Anlamadım ben de.
Hadi bakalım. Gıcıklık vakti. Kız sana gıcıklık yapacağım. Ya yapamadım. Ama hafiften bir yaptım yani. 2240. Şimdi şu tarafı açalım. İlk önce geleyim şuradan şunu alayım. Şuralar iyi. Bakın şurada balık şey var yeri. Şöyle açalım şurayı. Evet, burada balık yerimiz var. Burada adamımız balık tutuyor. Şu ağacı 750'ye açalım. Ama ilk önce şuradan şu adayı da açalım. Ve uğraşmak yerine arkadaşlar ben böyle burada normal ağaç kassam bence daha iyi. Bu abimiz nereye gidiyor? Buraya bırakıyor. Buradan satış yapıyoruz. Balık satıyoruz. Odun satıyoruz. Öyle satıyorlar mı orada? Anlamadım ki. Mete de bu videoyu izlediğinde şaşıracak bence. Diyecek sen ne ara yaptın bunları? Bu ağaçları nasıl aldın diyecek. Keşke başkalarının ağaçlarını kazabilsek ya. Kazsak böyle Mete'ye güzel bir gıcıklık yapardım ben, böyle hiç ağaç kazamazdı. Evet. Şimdi şurayı da alalım.